Zaman, üzülme. Kaybettim dediğin her şey bir gün sana dönüyor. Sabret, düşün ve gör. Geri gelmeyen tek şey zaman. Onun için dikkat et aman. Coşkun akan bir nehir gibi. Bazen seni alıp hızla sürüklüyor. Anlaşılmaz bir hızla götürüyor. Geri dönmek imkansız, çabalayıp duruyorsun. Oysa her saniye önemli, biliyorsun. Uhrevi bir ahenk sarmalamışken ruhumu, akıp giden zamana yenik düşmek üşütüyor insanın gönlünü. Nakış işlercesine, düşüne taşına yaşamalı zamanı. Düşündükçe artan pişmanlığın olmamalı. Gönül bahçende su seslerinin büyüsüne kapılma, diren. Biliyorsun biri var seni özlemle bekleyen. Haydi diyor durmadan gündüz gece. Kalbinin sesini dinle, sakın vazgeçme. Bitmemiş şiirlerim, şarkılarım, bestelerim için zamana ihtiyacım var. Bir de özlediğim ve beni bekleyen yar. Oysa akan yıldızlarla yarışan zaman dur dedikçe elimden kayıyor an be an. Kararlıyım, yenik düşmeyeceğim. Yarım kalan rüyaları, şarkıları, şiirleri gerçekleştireceğim. Pişman olanlar pek çok biliyorum. Son bir gayretle belki nefes nefese fasılasız yürüyeceğim hedefe. Zaman mutlu, yar mutlu, ben mutluyum. Bir kervan gidiyor, kalbim alev alev ve umutluyum. Yıldızlar yağdı gökten seni anlatınca. Melteme dönüştü fırtına sesini duyunca. Şiirler şarkı oldu, masallar efsane. Velhasıl aşk doğdu dokunduğun yüreklere.
Bahara döndü mevsim sen varsın diye. Ümitler yeşerdi, neşe geldi sevenlere. Işık saçan güneş sarhoş, ben daha sarhoş. Yüreğimiz kanatlandı, seninle uçmak nasıl da hoş. Bak, melekler yol açıyor, gökyüzü bomboş. Bir rüzgar esiyor yıldızlar arasından. Kanat germiş gökyüzü, koruyor yağmurlardan. Yer gök susmuş, dinliyor rüzgarlardan. Ve ben sana hayran, dinliyor, dinliyorum. Gün doğar, yağmur diner, şarkılar söyler Meltem. Gel der sevgiyle eser, ben yine sana hayran seyrediyorum. Bak gök bile arınmış o kirli dumanlardan. Seni tanımak, soyunmak demektir günahlardan. Tut ellerimi sevdiğim, gidelim buralardan. Ve ben yine mutlu, uçuyor, uçuyorum. Kaderime yazılmış en güzel hediyemsin. Bu dünyada çok sevilen cennetten bir örneksin. Seni üzen olmasın, olursa dayanamam. Gönül telim kırılır, feryadı susturamam. İncitmesin asla seni dostlara attığın güller. İncitmesin asla seni dostların attığı güller. Yalvarırım üzülme, bırak söylesin diller. Bu dünyada yaşadığım en güzel masalımsın. Evvelimsin, ahırımsın, gönlümün sultanısın. Seni üzen olmasın, olursa dayanamam. Gönül telim kırılır, feryadı susturamam. Biliyorum, hiç gitmiyor bunlar senin hoşuna. Anlamıyorlar bizi. Üzülme sen boşuna. Seni üzen olmasın, olursa dayanamam. Gönül telim kırılır, feryadı susturamam. Ayrılık yok sevdiğim, ben kararlıyım. Aşkın ateşiyle yanalım şimdi. Bu aşkla senden çok ben yanıyorum. Yanarsak yanalım deyiver şimdi. Sevdalı gönlümden olmasın kuşkun. Kalbim yalnız sana, tek sana düşkün. Sensiz geçen günlere yüreğim küskün. Yolları birlikte aşalım şimdi. Nasıl sevdiğimi bilemiyorlar. Ateşin aşkına yanamıyorlar. Bu sevgi ateştir, yakar diyorlar. Kim ne derse desin, diyelim şimdi. Aşkımız bir masal, bir roman olsun. Aşıklar yıllarca okusun dursun. Bu güzel sevdayı Allah korusun. Evet de vuslata erelim şimdi. Evet de vuslata erelim şimdi.